Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün arkadaşlar Cinderella You oyunu oynayacağız. Yani yılan oyunu. Bakalım biraz yılana. Ah. Bak bu. Bu ve bu yılan güzelmiş ama ben Play Store yılanı istiyorum. Play Store yılanı da var. Kendim yılan da yapabiliyorum. Bak benim yılanım buydu. Ben bir yılan istemiyorum. Siyah yılan olur mu? Hop tekrardan. Yok ya yok. Türk bayrağı yapacağım. Türk bayrağı. Beyaz olmadığı için bundan yaptım. Tamam. Bitti. Ok abi. Ok. Şimdi Arda Oyun Dünyası. Bakalım geçtik. Ba bana mı şey küçük le? Sallıyor bir de kafasını. Aferin sana. Aferin. Aferin oğluma. Aferin. <laughs> Abi oyun kıymetliymiş. İşte ne kıymetlisi. Şeymiş yani. İkide bir herkes öldü. O Galatasaraylı. Ben de Galatasaraylı olduğum için öldürdük. Neden öldü ki adam? Ben Galatasaraylıyım. Ah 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 sıkıştık. Şu anlık ta şeye geçmedim listeye. Ben liste... O Yusuf'u bulacağım. Yusuf nerede? Yusuf, Yusuf, Yusuf. O Yusuf bulacağım, öldüreceğim. Geber. Bu Yusuf değildi. Sen de öl. Herkes teker teker ölüyor. Hop sen de öl. Ya ben öldürdüm ya. Ya ben öldürdüm ne? Ben öldüm ben ben. Hayır diyorum sana. Geber lan. Yarım saat bana başını sallıyor. Senin beynin sıfır çocuğum. Senin yeşille bak çok kaşınıyor ne. Yavaş ol. Bütün yılanlar yavaş gidecek. Al sana. O kadar hızlandın. Hızlanmayacaksın. Yayalara yol vereceksin. Var ya. Adamsın gel. He? Ya, ya yarım saattir ölüyorum ikide bir. Oyun çıldırtıyor beni, çıldırtıyor. Ya gelsene. Gelsene. Gel gel gel. Wow. Wow.
Yemeğe de akışmayacaksın mavili. Sen de öl artık mavili. Mavili zaten çok yaşamış. Biraz öldüreyim dedim. Hayırdır? Tutuldun. Tutuldun. Şöyle biraz kesek de. Ölmeyeceğim lan. Seni öldürene kadar ben ölmeyeceğim ha. Ölmem demiştim. Ölmem. Aha. Yine Galatasaraylı. Ben Galatasaray'ım. Ben neden G S'leri öldürüyorum? Rengi güzel diye öldürüyorum. Adam belki salacaktım yani bırakacaktım. Adam geldi bana çarptı öldü. Ha ben de öldüm. Sinirleniyorum tamam mı? Hadi gel hadi gel hadi gel. Ama öldü ya. Aa, yeşilli. Yeşilli tek gözü sevmem ben. Öl tek göz. Tek göz sevmezsem öldürürüm. Seversem de öldürmem. Ben tek göz sevmiyorum. İki göz olacak bak. İki göz müsün? Hepiniz iki göz. O zaman bırakacağım. Ben öleceğim ama he. Hepinizi alırım bak. Dikkatli olun. Çekerim içime hepinizi. Teker teker. Mahmut'um oğlum siz neden ikide bir bana çarpıyorsunuz ölüyorsunuz? Allah'ım yarabbim Resulallah ya. Adamlar bana çarpıyor, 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 ölüyor. Ondan sonra iş bitiyor. Sen şuradan ben bir keseyim. Yok ben alayım abi bunları. Tamam hadi bak. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Beşini de öldürürüz hadi. Alırız. İki tane mor var. Bir mor öldü. Sen... Adam çok kritik anlar yaptı. Bu mor. Abi! Bağırdığım için özür dilerim. Ah. Çıldıracağım, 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 çıldıracağım. Adam sen gel. Abicim. Artık yerlerden toplayacağım. Adam adam öldürmeyeceğim. Az sinir ederlerse beni kırk adamı birden öldüreceğim. Yeter lan.
Punk mı? Tamam abi, ben susuyorum. Bitti. Sen öl. Ben de öldüm. Tamam, bitti. Kaçıncıyım lan ben acaba? İyice nooblaştım var ya. Oğlum her, herkes bana yapışmasın. Al şunu işte, fark etmiyor. Başla. Slither nokta io oyunu Enes Batur da oynuyordu eskiden. Şimdi Enes Batur hiç video çekmiyor ya. Bir tane çekti, başka hiç çekmiyor. O biliyorum şarkısından var ya. Bak bu adam işte bak. Ben onu sararken aldı beni. Ben konuşmayacağım artık ya. Ya yeter artık ya. Ben artık konuşmak istemiyorum. Beni konuşturuyorsunuz yani. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay.